Fenerbahçe manşetlerimizi inceledik. Şimdi bir Skype bağlantımız olacak. Suat Umurhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Fenerbahçe rüzgar gibi esiyor adeta diyebiliriz. Bütün gazetelerde tabii Fenerbahçe'nin gol ortalaması, muhteşem ilerleyişi hem Avrupa'da hem Süper Lig'de. Şunu sorarak başlayayım. Bu etkiyi neye bağlıyoruz aslında? Sadece Jorge Jesus etkisi mi bu? Yoksa takıma transfer edilen oyuncuların başarısı mı? Tam olarak bu etkiyi neye bağlayabiliriz?
Kısa yoldan bu etkinin tek kahramanı Jorge Jesus ve sonrasında da e, hani onu getirip bu işe imza atan yönetim elbette ki. Başta Başkan Ali Koç. E, dönelim sezon başına. Fener, hatta son iki üç sezonu şöyle bir mercek altına aldığımızda ne diyordu Fenerbahçe taraftarı? Net santrforumuz yok, gol atacak adamımız yok. İşte alınan santrforlar hepsi gereksiz, işe yaramaz. Sıralayabildiğimiz kadar, hatta güncel gazete haberlerine de baktığımızda hep karşımıza bu çıkacaktır. Her gün neredeyse forvet eleştirisi. Sezon başına gelelim. E, Jesus'la beraber Fenerbahçe taraftarı bu yenilikte ne istedi? Bir tane muhteşem santrfor, Avrupa çapında, dünya çapında e, hani gol makinesi dediğimiz, e, yüksek ücretli, yüksek kariyerli böyle bir isim beklendi. Transferin son günlerine geldiğinde e, taraftar hala bunu bekliyordu. Yani ortalıkta Ronaldo falan dolaşmaya başlamıştı. Çünkü beklenti çok yüksekti. Bir anda Beşiktaş'ta bekleneni veremeyen Batshuayi geldi. Fenerbahçe taraftarı hayal kırıklığı yaşadı. O günleri hatırlayalım. Ama sonrasında Batshuayi başta olmak üzere ve geride kalan Valencia öyle bir performans sergilediler ki şu anda e, bugünkü gazete manşetlerine Fenerbahçe bir e, gol devi haline geldi. Her maç üç buçuk gol ortalamasına çıkıyor neredeyse. Yani bu oyuncu grubuyla böyle bir başarı yakalandıysa bu elbette ki teknik heyetin eseri ve başarısıdır ve ortaya koydukları futbol felsefesidir. Fenerbahçe devre arasında bir golcü transferi yapmayı düşünüyor mu? Hayır. Hı hı. Çünkü sezon başında eleştirilen, transferin son günü alınan Batshuayi de dahil olmak üzere herkes şu anda e, bütün oyunculara alkışlıyor. Kim girerse girsin, mesela bugün Valencia oynayacak misal maçta, herkes illa gol atar diyor. Pedro oynayacaksa muhtemelen bir gol atar diyor. Batshuayi varsa e zaten bulur kaleyi diyor. Böyle bir atmosfere gelindi. Sezon başında bu üç forvetle yola çıkacağız denseydi, ki burada geçen senenin golcüsü Serdar Dursun da hiç saymıyoruz bile. Herkes olur mu canım öyle şey, bu kadroya yakışır mı derdi. Ama gelinen nokta Fenerbahçe camiasını e, görüyoruz ki mutlu ediyor. E, bu da büyük bir teknik heyet başarısı.
Şimdi başarı demişken tabii Batshuayi'de biraz detaylı değinelim istiyorum. Beşiktaş taraftarı biraz <laughs> kırgın aslında. O kadar çok on Beşiktaş'tayken kendini gösterememişti belki de. Bunun da etkisi belki Jorge Jesus olabilir ama çok başarılı bir sezon geçiriyor.
Galatasaray'a baktığımızda çok konuşulan isimler oldu aslında geldikleri anda. Ama Batshuayi o kadar da konuşulmadı, hatta eleştirildi diyebiliriz. Ama çok başarılı bir sezon geçiriyor. Sence bunun etkisini neye bağlarız? Bu da yine Jorge Jesus etkisi mi, yoksa acaba Beşiktaş'tan ziyade Fenerbahçe'de daha mı mutlu?
E, Batshuayi dediğimiz isim Belçika milli takımının e, o yıldız jenerasyonunun en gençlerindendi. E, şu anda Mertens'lerin hani kariyerini bitirme aşamasındaki Belçika'nın o genç silahıydı ve büyük patlama yapacağı düşünülerek aslında kariyerine Chelsea ile devam etmişti. Yani öyle bir oyuncu ama bir türlü Premier Lig olmadı. Gittiği yerlerde toparlanamadı. İnişli çıkışlı performanslar sergiledi. Sonrasında Chelsea'ye döndü ama o seviyeyi görmediği için ve orada da sürekli teknik direktör değişimi olduğu için e, Batshuayi de önce geçen sene Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Ben geçen sene Batshuayi'nin o kadar kötü bir performans sergilediğini düşünmüyorum. E, Beşiktaş'ın da kötü bir sezonunda Batshuayi biraz e, geride kalması oldukça normal. Bir takımın kötü olması bütün oyunculara mutlaka etkiler. E, çok penaltı golü atıyor dendi ama normal. Yani zaten forvet oyuncusuna gelir bu toplarda. Geçen sene e, bence o yeni transferler arasında, arasında Beşiktaş'ta kötü olan isim değildi. Fenerbahçe'de daha net gördüğümüz gezici santrfor tipi, orta sahaya yardım eden, kanatlara yardım eden mücadeleci bir oyuncuydu. Ama Fenerbahçe ile oyun yapısı tam örtüştü. Jorge Jesus, e, hani hep haberlerde de konuştuk. Birkaç tane ismi Süper Lig'de adı anılan ve hep menajerler tarafından büyüklere önerilen oyuncuları geri çevirdi. Transferin son günü Batshuayi geldi. O da e, büyük bir şans eseridir. Bunu da altını çizelim. Nottingham Forest'a gitmediği için Beşiktaş'la anlaştı. E, şu anda bu e, ekibin içinde, bu oyun felsefesinde Batshuayi de farkını her oynadığı dakikada, her süre aldığında net bir şekilde gösteriyor.
Peki buradan Dinamo Kiev karşılaşmasına uzanalım isterseniz. Tabii biraz İstanbulspor karşılaşmasıyla bağlantılı gideceğim. Çünkü bazı oyuncuları aslında orada oynatacak mı bilmiyoruz. Nasıl bir karşılaşma bekliyoruz? Bununla başlayalım istersen. Çünkü İstanbulspor karşılaşmasında aslında biraz eleştirilen oyuncular olmuştu. Özellikle Szalai'nin artık çok yorulduğundan bahsedildi. Acaba oynatılmasa mıydı, dinlendirilse mi de denildi. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
E, Dinamo Kiev maçı özelinde e, şöyle söyleyeyim. Grubu lider bitirmek o kadar önemli ki. Grubu lider bitirdiğiniz zaman e, bir tur kafadan geçmiş oluyorsunuz. Yani iki tane zorlu maçı direkt atmış oluyorsunuz ve son on altıya kalıyorsunuz. E, bu tarz eleme gruplarına kaldığınız turnuvalarda son on altıda gelecek e, güzel bir kura, çok zorlu olmayan bir kura ki geçen sene e, hatırlayalım Galatasaray'a Barcelona geldi bu kurada. O da büyük bir şanssızlıktı yani son on altıda Barcelona ile eşleşti. Fenerbahçe'ye böyle bir rakip çıkmaz. Daha kendisine göre daha uygun bir takım çıktığında bir anda Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde kendisini çeyrek finalde bulur. Bir takım çeyrek finali son sekizi gördükten sonra da Önünün ne kadar açık olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Sonra e, dört maçta final görürsünüz. E, her şey bambaşka bir yere gider. O yüzden bu son on altıya kalmak, yani bir maçı kazanmak ve ardından son on altıya kalmak çok kritik. Ben Fenerbahçe'nin Dinamo Kiev'i yeneceğini düşünüyorum. Jorge Jesus'un da buna göre planlarını yapacağını düşünüyorum. Çünkü diğer tarafta Larnaka'yı muhtemelen mağlup edecektir. Yani bütün şans onların evinde, kendi evlerindeler. E, o yüzden grup liderliği Fenerbahçe için önemli. Gelelim sorunuza. E, Salah'ın yorgunluğu normal. Szalai genç ve çok maç oynayan, geçtiğimiz sezon da böyleydi. Sürekli oynayan bir oyuncu. E, bu sezon dinlendirilir mi? Yani bence dinlendirilmez şu açıdan. Çünkü iki üç maç daha çıkardığı zaman e, önümüzde Dünya Kupası arası var. Yaklaşık bir ay. Önce bir on on beş gün izin verirler takımlara. Hı hı. Sonrasında tekrar kamp başlar. Orada dinlenme imkanı bulacaktır. E, yorgunluklar normal. Çünkü Fenerbahçe bütün kulvarlarda devam ediyor. Avrupa'da var. E, Türkiye Kupası da gelecek arada. E, ve başarıyla devam ediyorlar. Yüksek eforla dayanan bir oyun stilleri var. Savunma çok geride yaslanmadığı için savunmacılar da rol alıyor. E, burada yapacak bir şey yok. Profesyonel hayat e, Szalai özelinde dinlendirilmesinin mümkün olmadığını düşünüyorum.
Altay konusuna da değinelim istersen. Yine o da eleştirilerin odağındaki bir isim ama bazı karşılaşmada vücut dili aslında bize biraz güven vermiyor gibi hissediyorum. Taraftarlar da muhtemelen öyle hissediyor. Sence bu performans düşüklüğünde neyin etkisi var? Şuna bağlayacağım. Ersin'de de yine aynı şey konuşulmuştu ama sözleşme uzatılmama ile ilgili bir konu olabilir mi sence?
E, yani o tabii ki kulübün bileceği bir şey. Yani oyuncuyla ilgili hani benim bir bilgim yok, açık konuşayım bu, bu konuda. Çünkü Altay, şöyle de bir bilgim var diyeyim.
Hı hı.
Altay bu karakterde bir insan değil.
Hı hı.
Altay e, be, bazı oyuncularda vardır, açık konuşalım. Para verilmediği için, kontratı yenilenmediği için e, ağlar, sızlar arkada, sahaya çıkar. Ama Altay böyle bir karakter değil. E, öncelikle bunun altını çizelim. Altay gerçekten kaliteli bir sporcu karakteri ve takımına, Fenerbahçe'ye kendisini adayan bir oyuncu. Yani e, hani süre verilirse, imkan olursa, hayat yolculuğu buna dair giderse hayatını, futbol hayatını Fenerbahçe'de noktalayacak e, durumda bir oyuncu. E, performansına bakarsanız bir kaleci gol yediği zaman elbette ki özgüveni düşer. E, bir de burada şöyle bir durum var bence. Hem Beşiktaş hem Fenerbahçe açısından, hatta Trabzon açısından da bir Muslera gerçeği var. Muslera Süper Lig'de o kadar uzun yıllardır e, çıtayı yükseğe koydu ki her sezon bir iki maçtaki dalgalanması dışında harika performans sergileyince rakip takımların kalecileri de e, pardon taraftarları da Muslera örneğiyle kendi kalecilerine yükleniyor. E, ama bu bence yanlış bir durum çünkü e, Muslera örneğinden yola çıkarak bir kariyer planlaması çizilemez. E, oyuncuları da bu kadar kolay harcamamak lazım. Evet, Yerine bir kaleci alınsaydı sezon başında diyecek bir şey olmazdı. Altay'ın hatalı golleri var. Gol yedikçe düşen vücut dili, e, moral bozukluğu çok gözle görülüyor. O özgüveni yok. Dediğin gibi Ersin'de bu zaten kaybolmuştu. E, deneyimli teknik adam, hani futbolun içinden gelen ve Türkiye'nin en büyük kalecilerinden biri olan Şenol Güneş geldiği gibi ilk maçta hemen Mert'i koydu kaleye. Fenerbahçe'de Altay'ın alternatifi olmadığı için, geride daha deneyimli bir isim olmadığı için de e, bu yapılıyor bence. Burada da Jorge Jesus'un o bence çok iyi basın toplantısı devreye girdi. O basın toplantısında oyuncusuna sahip çıktı. Gitti taraftara son maçta Altay'ı gösterip e, tavrını net bir şekilde ortaya koydu. E, açık konuşalım. Altay iki üç maç iyi oynadığı zaman e, her şey düzelir. Çünkü sorun sadece Altay kaynaklı değil. Fenerbahçe'nin savunması öne ittikçe, önde savunmayı kurup orta saha oyuncuları sürekli golü düşündükçe e, kalede de çok pozisyon veriyor. Goller geliyor. E, şunun altını çizeyim, Fenerbahçe taraftarına hatırlatalım. Maç başı üç buçuk gol ortalamasının e, bir e, antitezi olacak.
Evet.
Kalenizde de goller yiyeceksiniz. E, daha çok atmak bence daha önemli.
Hı hı. Son olarak yine Dinamo Kiev maçına dönelim istersen süremiz azalırken. Ee, nasıl bir oyun planı bekliyorsun bu karşılaşmadan?
E, Dinamo Kiev grubun sonuncusu. Gruptan e, hani konferans ligine de gitmesi imkansız artık. E, bu noktada e, ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ama şu bence kritik. Maçı tutmak çok önemli. Zaten Dinamo Kiev'in bir seyirci avantajı, saha avantajı kalmadı. E, kötü bir durumdalar o bakımdan. Fenerbahçe maçı tutup e, ondan sonrası gole bakacaktır. Çünkü e, rahatlıkla e, gol bulabilen bir takım. Fenerbahçe'nin Dinamo Kiev'le bu sezon oynadığı bütün maçları, üç maç oldu. Hepsine bir dikkatli ettiğimizde golü yediğinde Fenerbahçe'nin morali bozuluyor. Kalesini gole kapattıktan sonra Fenerbahçe'nin her türlü bu maçı çözeceğini düşünüyorum. üç puanla e, grubu lider bitirecektir Fenerbahçe.
Peki, çok teşekkür ederim değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Suat Burhan'la birlikte Fenerbahçe'nin gündemini ve gelecek Dinamo Kiev karşılaşmasını beraber değerlendirdik. Şimdi buradan Trabzonspor'a geçiyoruz. Trabzonspor Abdülkadir'in sözleşmesini iki bin yirmi yedi yılına kadar uzattığını açıkladı.